Yıldız Holding koleksiyonuna ait eserlerden oluşan Tarihin Akışında Meşhur Hattatlar sergisini Trabzonlu sanatseverler ile buluşturmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Sergide yirmi dört hattata ait kırk bir eser geçmişten günümüze kronolojik bir sıra ile yer alıyor. Hattat Hafız Osman Efendi, Sultan ikinci. Mahmut, Sultan üçüncü. Ahmet, Kazasker Mustafa İzzet Efendi, Sami Efendi gibi hat sanatı, hat sanatının büyük üstadlarının eserlerinin yer aldığı bu özel seçkide çağımızın kıymetli hattatları Hasan Çelebi, Ali Toy, Mehmet Özçay ve Ferhat Kolu'nun eserleri görülebilecek.
Benim de memleketim olan Trabzon dört bin yıllık tarihiyle Roma ve Bizans dönemlerini yaşamış, Fatih Sultan Mehmet'in fethettiği, Yavuz Sultan Selim'in valilik yaptığı, Kanuni Sultan Süleyman'ın doğduğu kadim bir kültür başkentidir. Hem tarihi hem de kültürel açıdan büyük bir zenginliğe sahip olan Trabzon'umuz, tarih boyunca kültür ve sanatın da en nadide örneklerini barındırmış, derin bir kültürel birikime ev sahipliği yapmıştır. Biz de Yıldız Holding olarak sağladığımız ekonomik katkıların ve istihdamın yanı sıra her vesileyle kültürel mirasımıza sahip çıkıyor, toplumu ortak paydada bir araya getiren sanatsal faaliyetlerle sosyal fayda sağlamayı önceliklendiriyoruz. Mutlu et, mutlu ol anlayışımızdan hareketle sanatı toplumla buluşturmaya vesile olmak bizim için çok önemli. Bu şiarla Sayın Murat Ülker Bey'in özel gayretleriyle geleneksel ve çağdaş sanatın en nadide eserlerini içeren ve ne mutlu bize ki yaklaşık iki bin esere ulaşan Yıldız Holding Sanat Koleksiyonu'nu Çamlıca kampüsümüzde İstanbul'da tüm sanatseverlerle sürekli bir sergiyle buluşturuyoruz. İslam eserleri koleksiyonumuzda yer alan nadide Hüsnü Hat eserlerini daha önce Bursa, Konya, Edirne, Ankara, Kayseri ve Şanlıurfa'da, hatta Ankara'da iki kez olmak üzere sanatseverlerin beğenisine sunmuştuk.
Bugün de çok şükür ki Rabbime tarihin akışında meşhur Hattatlar sergimizi böylesi bir tarihi zenginlikle yoğrulmuş Trabzon'umuzda açarak ve Trabzonların beğenisine, istifadesine sunarak Yıldız Holding'in kültür mirasına ulaştırdığımız kitleyi genişletmekten ve buralara ulaştırmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Bugün burada Hafız Osman, Sultan üçüncü Ahmet, Kazasker Mustafa İzzet Efendi, Hamit Aytaç gibi geçmişin büyük hattatlarının yanı sıra Hasan Çelebi, Ali Toy, Mehmet Özçay ve Ferhat Kurlu gibi günümüz ustalarının kaleminden çıkan eserleri de sizlerle buluşturuyoruz.
Udvane illa ala zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ey varlığın aziz ve kerim, alemlerin Rahman ve Rahim olan Rabbi. Rıza lillahil Fatiha.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim deyip açılışını yapıyoruz. Trabzon'umuza hayırlı olsun.
Etmiş olur manasında ve alt bölümünde de e, eserin kenar suyundaki bölükler içerisinde de on dokuzuncu yüzyılın meşhur hattatlarının bu levha ile ilgili imzasını taşıyor. Subhanallah ve bihamdihi Subhanallahil azim yazılı. Allah'a hamd ederek onu noksanlıklardan tenzih ederim, Yüce Allah'ı tenzih ederim manasında. Malaki yetmiş sekizinci ayetten bir bölüm. De ki hepsi Allah'tandır mealinde. Bu eser müsenna olarak kompozisyonu yapılmış. Yani aynalı simetrik de dediğimiz e, ortadan bir çizgi gibi düşünürsek e, hatta sol tarafa sağ tarafa yazdığı ibarenin simetriğini yazıyor. Bu şekilde bir kompozisyon oluşturuyor. Bu yazılara müsenna